Koş oğlum koş. Islanacağız yağmurda koş.
Geliyorum babacım, geliyorum.
Evet Zengin Bey, başka bir isteğiniz var mıydı acaba? Resmen marketin yarısını satın aldınız. <laughs>
Yok kardeşim sağ ol, bana istediklerimi ver yeter. 2,5 litre kola, onun yanında da 500 tane dondurma, yanında da altın elmalar, pastalar, çörekler, börekler, her şeyi istiyorum yani.
Tamamdır Zengin Bey, hiç merak etmeyin. Ah, sizin gibi müşteriler olmasa ne yapacağız biz? Zengin oldum sayenizde.
Aa babacım şuraya bak, bir market var burada. Babacım canım gerçekten çok fazla pasta çekti. Ne olursun bana pasta alır mısın ya?
Vallahi cebimde 3-5 kuruş olacaktı. Eğer yeterse paramız alırım. Olur mu oğlum?
Tamam babacım tamam, merak etme. Paramız yetmezse almayız. Seni çok seviyorum.
Hadi gel bakalım içeri. Kolay gelsin ustam. Bize acaba bir pasta verebilecek misin ya? Bir de şeyi soracaktım. Pastalar kaç para?
Hey Allah'ım ya Rabbim ya, nereden çıktı bu pis fakir ya? Ne güzel zengin adamla alışveriş yapıyorduk. Mis gibi para kazanıyordum. Kardeşim pastalar 80 lira. En ucuzu 80 lira. İşine geliyorsa al, almıyorsa git.
Bakayım. Ben de 60 lira var ama olmaz mı ya? Ne olursun. Oğlumun canı çok çekmiş.
Yahu yürü git kardeşim. Zaten zengin bey hepsini satın aldı. Hepsini ona sattım. Sen hiçbirini alamazsın. Bir de 20 lira indirim istiyor. Adama bak.
Aynen öyle kardeşim, hepsini ben satın aldım. Çok baş ağrıtmayın, defolun gidin buradan hadi.
Babacım hepsi satın alınmış. En iyisi biz gidelim. Zaten yeterince paramız da yok.
Zengin Bey ne olursunuz ya. Oğlumun canı çok çekti. Rica etsem bir tane bir dilim pasta verebilir misiniz? Ne olur.
Kardeşim senin anlaman kıt galiba. Defol git buradan. Canımı sıkma benim. Hepsini ben aldım diyorum. Anlamıyor musun?
Ne var yani bir tane versen? Ne yapacaksın hepsini? Allah Allah, ne yapacaksın?
Sana ne kardeşim? İstersem çöpe atarım. Sana ne?
Sen var ya sen gerçekten çok kötü birisisin. Oğlumu üzdün benim resmen. Çocuk çok mutlu olacaktı. Sevaba girecektin.
Ulan sen ne laf anlamaz adamsın. Bittiniz oğlum siz. Evinizdeki evi dahi alacağım. Görürsünüz siz. Bunlara pişman olacaksınız.
Babacım keşke ısrar etmeseydin. Keşke ya. Adam çok sinirlendi bize. Şimdi kötü bir şey yapma sen.
Merak etme canım oğlum, merak etme. Ben seni korurum. Hiçbir şey yapamaz. Evimizi alamaz elimizden.
Lan sizin yüzünüzden gitti mis gibi müşteri. Defolun gidin bile dükkanımdan. Defolun gidin. Oo, çok sinirlendim.
Hadi gel oğlum, biz eve doğru gitmeye devam edelim en iyisi. Daha yolumuz çok uzun.
Bunun hesabı sorulacak.
Babacım ya keşke bizim de bir arabamız olsaydı. Hiç ıslanmazdık yolda.
Olur oğlum, bir gün o da olur, merak etme. Geldik zaten eve.
İşte bu ev. Bu evi derhal istiyorum.
Derhal işlemlere başlayalım. Bu ev bir an önce benim olsun istiyorum.
Ama burası zaten birisine ait, zengin beylerin.
Beni ilgilendirmez. Çok para vereceğim diyorum size. Hemen istiyorum bu evi. Şimdi.
Ne şimdi mi? Tamam, ne kadar vereceksiniz?
Tamı tamına 5 milyon dolar vereceğim, tamam mı?
5 milyon dolar mı? Tamamdır, sizin oldu.
He, bu da ne böyle? Ne oluyor burada? Bizim kapımızın önünde ne işiniz var sizin?
Fakir Bey durun durun, sakin olun. Zengin Bey sizin evinizi satın aldı. Artık onun evi.
Size söylemiştim. Artık kendinize yeni bir ev bulun. Artık tabi bulabilirsiniz. Sizin gibi fakirlerin başka ne evi olacak?
Hayır, olur mu öyle şey? Neler diyorsunuz? Satmıyorum ben evimi, satmıyorum. Kimseye vermem evimi. Ailemle anılarım var benim bu evde. Kimseye vermem. Anladınız mı beni?
Senin vermene gerek yok fakir. Ben çoktan aldım bile. Hadi şimdi defolun gidin kapımın önünden. Başka yerde havlayın.
Hayır ya, olamaz. Çocukluğumun geçti. Büyüdüğüm evden kovulduk resmen. Zengin amca ne olursa yapma bunu bize. Ne olursan.
Defolun gidin dedim size. Defolun gidin.
Hayır ya, olamaz. Çocukluğumun geçtiği evi kaybediyorum. <laughs>
Hayır ya oğlum dur, sakin ol. Ne yapıyorsun sen? Ne olursun ağlama, üzülme bu kadar. Her şey geçecek, tamam mı?
Hiçbir şey geçmeyecek fakir. Benim pastalarımı almaya çalışmayacaktın. Artık her şeyini alacağım elinden.
Hadi oğlum, boş ver gitsin. Uğraşılmaz bu zenginlerle. Hadi gel gidelim buradan.
İşte zamanı geldi. Oo.
Hadi oğlum gel bak, burada bir mağara var. Burada yaşayabiliriz seninle. Burada güvende oluruz. Şöyle şurada ateşimizi de yakalım. Oho, mis gibi oldu işte. Şimdi de biraz yemek bulmaya gidelim. Mis gibi yemek yapalım, olur mu?
Babacım ben çok yorgunum gerçekten. Şimdi yatsak yarın sabah bulsak olmaz mı?
Tamam madem sen burada yat dinlen, ben hemen bulup geliyorum, tamam mı? Sakın ayrılma buradan, tamam mı?
Tamam babacım, yatacağım ben şimdi burada. Hadi git sen.
Uyu canım oğlum, uyu, merak etme, geçecek bunların hepsi. Şimdi bu ormanlık alanda kendime sinsice bir av bulmam lazım.
Hoş geldin fakir.
Evet, he, o ses de neydi öyle? Ne oluyor burada? He, nerede bu? Nerede? Yakınlarda bir yerde canlı var, onu avlamam lazım. Nerede bu? Nerede? He? Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanala abone olup video like attınız mı bakayım? Atmadıysanız şuradan butonlara basarak atarsanız çok sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Hayır, bu da ne böyle? Aha, bu da ne? Nesin sen?
Ben Warden'ım seni sersem.
Ne işin var burada? Niye buraya geldin? Öldürecek misin beni? Nesin sen böyle?
Hayır seni şapşal. Zenginin sana yaptıklarını gördüm. Şimdi de sana bir güç vereceğim. Artık ondan intikamını alabileceksin.
Ne diyorsun sen? Neden bahsediyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Anlayacaksın fakir. Her şeyi anlayacaksın.
Hayır, hayır, gelme üstüme, gelme, hayır.
Hı, babam nerede kaldı ya? Şimdiye kadar gelmiş olması gerekiyordu. Kaç saattir uyuyorum kim bilir. Çok yorulmuşum gerçekten. En iyisi bir gidip bakayım babama. Bana burayı terk etme dedi ama kendisi de gelmedi. Gidip kontrol etmem lazım. Allah Allah, nerede bu adam ya? Baba! Baba neredesin? Yer yarıldı, yerin dibine girdi sanki. Yok oldu birden adam.
Bu Arda'nın sesi. Gidip bulayım Arda'yı şimdi. Arda oğlum işte buradasın.
Baba bu da ne böyle? Bu halin ne senin? Ne oldu sana böyle?
Bir şey olmadı evladım ya. Çok iyi bir adamla tanıştım. Gel seni de tanıştırayım. Beni böyle yaptı. Baksana çok güçlü oldum.
Baba dalga mı geçiyorsun? Resmen yaratık olmuşsun. Aa, çok korkunç.
Aa oğlum niye öyle diyorsun ya? Gel ya gel. Seni de tanıştırayım bak. Çok iyi adam. Vallahi diyorum bak.
Baba sen var ya sen kafayı yemişsin kafayı.
İşte burada Warden. Bak bu benim oğlum Arda. Tanışın hadi.
Merhaba ufaklık, memnun oldum seninle tanıştığıma.
<laughs> Ben de çok memnun oldum. Memnun oldum. Çok hem de. Ne kadar memnun oldum anlatamam sana. Kelimeler kifayetsiz kalır abi.
Ah, sen ne kadar komik bir çocuksun böyle. <laughs> Bu çocuğu gerçekten çok sevdim. Sen de bir warden olmak ister misin?
Bir warden olmak mı? Yok abi ya, sağ ol, çok teşekkür ederim. Düşünmen yeter.
Her neyse oğlum, Warden sayesinde yarın zenginlerden intikamımızı alacağız artık. Bize yaptıklarına bin pişman olacaklar oğlum. Hiç merak etme, tamam mı?
Hı, gerçekten mi? Peki bunu nasıl yapacağız? Anlamadım pek.
Artık çok güçlüyüz. Bize yaptıklarını biz de ona yapacağız. Şimdi biz evini onun elinden alacağız. Evsiz kalmak ne demekmiş görsün bakalım zengin bey.
Aynen öyle. Onu tehdit edeceğiz. <laughs>
Ama bu biraz zalimce değil mi sizce de?
Evet öyle. Ben zalimliği çok severim.
Öyle diyorsun abi. Sen seviyorsan biz de seviyoruzdur değil mi babacığım? <laughs>
Aynen öyle. Şimdi zengin beklesin. Görecek şimdi o. Görecek.
Ah, gerçekten harika bir gün ya. Şu havanın güzelliğine bakın. Oh, gerçekten müthiş bir gün. Hissedebiliyorum ya. Bugün gerçekten harika bir gün olacak. Harika.
Aynen öyle. Harika bir gün olacak zengin. Bugün gerçekten çok eğleneceğiz. Çok.
Fakir, bu halin ne senin? Ne yaptın sen kendine? Bu da ne böyle?
Boş ver sen şimdi bunları zengin. Seninle şimdi konuşmamız gereken çok önemli konular var.
Hı, nasıl yani? Nasıl konuşacağız?
Evet zengin. Söyle bakalım şimdi. Benim evimi geri veriyor musun bana?
Tabii ki veriyorum fakir. Ben zaten şakacıktan almıştım onu. Zaten sana geri verecektim yani. Şimdi beni yere indirsen olur mu?
Yok, daha bitmedi. Kendi evini de bana vereceksin. Bütün evlerini ve arabalarını bana vereceksin. Anladın mı beni?
Nasıl yani fakir? Öyle şey mi olur? Kafayı mı yedin sen? O zaman ben nerede kalırım?
Sokakta kalacaksın. Aynı bize yaptığın gibi sen de sokakta yaşayacaksın.
Hayır, hayır fakir. Üzgünüm, yapamam bunu. Hayatta sokakta kalamam ben.
He, anladım. Dur bakayım. Ha, Şöyle. Hala vermek istemediğine emin misin zengin bey?
Aa, çok canım yandı. Dur tamam fakir, tamam, her şeyim senin olsun. Tamam ne olur dövme artık beni.
Aferin zengin, aferin. İşte böyle adam olacaksın. Bundan sonra bizim evimiz var, seninse yok. Artık biz zenginiz, sen fakirsin. Biz güçlüyüz, sen güçsüzsün.
Evet fakir abi, evet haklı sen.
İşte böyle adam eder adamı. Hadi bakalım ben kaçar. Evleri unutma.
Vay canına, bu da ne böyle? Fakire ne olmuş? Resmen beni alıp duvara kırdı. Çok canım yandı. Kafam ağrıyor. Gözüm şişti. Mosmor oldu. Evsiz kaldım resmen. Ne yaptım ben? Yaptıklarımdan çok pişmanım. Çok.